Arkadaşlar bugün Betüş'le beraber kuaföre geldik. Betüş burada oturmuş, düdüklü şeker yiyor. Evet Betüş'üm. Senin saçını keselim mi? Saçını keselim mi?
Evet.
İstiyor musun saçını keselim?
Evet.
Ay. Arkadaşlar Betüş'ün saçını keselim mi? Siz söyleyin. Keselim mi? Betüş düdüklü şekerini oraya koymuyorsun Betüş. Bak orası kirli lütfen. Tamam bebişim.
Da kalsın.
Ver annesine.
Anne.
Efendim kızım.
Ben gideceğim, saçımı keseceğim.
Saçını şimdi kesme, abla gelsin. Bakalım kesip kesmeyeceğine karar vereceğiz, tamam mı? Betüş. Betüş bana baksana. Keselim mi saçını? Kel olmak istiyor musun? Seni kel yapalım mı? Betüş. Seni kel yapayım mı? Betüş. Seni kel yapayım mı, kel saçlı? Kel Betüş olmak ister misin?
Evet. Bak abla geliyor. Saçımı kesecek. Çok güzel olacağım.
Zaten sen çok güzelsin. Çok güzel tatlı bir kızsın zaten Betüş'üm. Bak abla. Gördün mü, abla da gidiyor orada. Betüş üstünü düzelt. Betüş üstünü düzelt.
Akış geliyor.